Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Teroka Adası'nda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün Teroka Adası'nda maden inşa edeceğiz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, bir maden. Şimdi arkadaşlar öncelikle madenimizi yapmaya başlayalım. İnşallah buraya creeper ya da başka bir yaratık falan gelmez. Geleceğini de sanmıyorum zaten. Haydi bakalım, bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arada önceki videoyu izlemediyseniz Teroka Adası oynatma listemizden izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Dur dur dur. Arkadaşlar. Lan. Lav buldum. Yok yok, lavlı bir yer hiç iyi olamaz. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bir saniye, buraları bir kapatalım derim. Şimdi burayı, bence buraya arkadaşlar maden yapmayalım. Ama arkadaşlar şurayı yapabiliriz. Arkadaşlar bu arada önemli olan madeni yapabilmek yani. İnşallah burada da lav çıkmaz. Ama bu arada bir şey mi arkadaşlar, yani o lavı bence Nether'a gitmek için kullanabiliriz de. Buradan zombi sesleri falan geliyor arkadaşlar. İnşallah bir zombi ya da bir creeper ya da bir iskelet falan çıkmaz. En çok da Enderman arkadaşlar. Yani Enderman büyük bir sıkıntı. Bismillahirrahmanirrahim. Akşam oluyor deme. Akşam oluyor deme. Deme. Akşam oluyor deme. Oh, akşam falan olmuyor arkadaşlar. Tamam. Rahat olalım. Oha! Oha! Kuru zombi var. Kuru zombi var. Vallahi arkadaşlar bu çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Bir dakika, meşale falan yapmam lazım. Bunun için de kömür lazım. Fırın içinde kömür vardı. Arkadaşlar bu arada ben video öncesinde böyle video dışında biraz kasıldım arkadaşlar. Yani Bir saniye, tahtayı nereden bulup, bir dakika. Arkadaşlar bu arada video dışında tahta benim indirdiğim bir tane moddan dolayı böyle tahta artık tahta çubuk artık buna yapılmıyor. Bir dakika. Yani şu şekilde yapılıyor. Bir göstereyim size. Tahta çubuk, bir dakika şöyle. Aha arkadaşlar, yani indirdiğim moddan dolayı artık beyaz bir tahtadan yapılıyor. Yani arkadaşlar bunu yapmanın yolu da beyaz boya. Ki elimizde yok. Bir dakika. Orada altın var. Oo, Minecraft altın. Bir dakika, bir dakika. Dur, onu demir kazmayla alalım. Dur şimdi. Allah korusun yani bir şeymiş olur. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, burada böyle ölü bitki var. Hadi inşallah lütfen. Oh yes. Yes be. İşte bu. İşte bu. Şimdi arkadaşlar. O 8 meşale. Yeter. Allah. Bismillah. Gel lan buraya. Geber. Geber. Geber lan. Geber. İşte bu. Arkadaşlar biz Minecraft prosuyuz be. Hadi bakalım. Çok da uzatmadan hemen şöyle birkaç tane eşyalarım, birkaç tane çubuk falan alayım. Ne olur ne olmaz. Yedekte bulunsun yani, belki meşalemiz falan biter. Allah korusun yani. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar madenimizi yapmaya gidelim. Tabii önce maden bulmamız lazım. O yüzden bu arada arkadaşlar çok karanlık bir yerde böyle açmamız lazım. Böyle meşaleleri idareli harcamamız lazım. Bir de arkadaşlar arkamızda kollamamız lazım yani. İnşallah tehlikesiz bir maden vardır. Bir de arkadaşlar bir de düşünsenize yani oradan aşağı kattan elmas buluyormuşuz bir de. Neyse. Bir tık daha karanlık olsa. Tamam, şimdi şunu bir koyalım meşalemizi. Aslında bir şey mi arkadaşlar, crafting table'ımızı alsa mıydık ya? Keşke alsaydım, neyse ya. Ya da böyle fazla bir kazma falan yapsaydım, dur. Hatta bir yapıp da geleyim arkadaşlar. Lan demir buldum. Demir buldum. Vallahi billahi demir buldum. İşte bu. Bir dakika arkadaşlar, aklıma şöyle süper bir daha iyi bir fikir geldi.
Arkadaşlar yani demir kazma yapıp oradaki altın külçelerin altın yapılarını almam lazım. Minecraft altın yapılı. Şimdi bir saniye şöyle bir kapatalım. Arkadaşlar şansa bakın ya, demir buldum. Bir dakika arkadaşlar, bunu pişirmemiz lazım ilk öncelikle. İnşallah burada Enderman gibi bir yaratık yoktur. Yoksa ayva yeriz. Şimdi arkadaşlar, bu arada arkadaşlar evimi de bitirdim. Şöyle terakolarla kapladım kenarları. Burada da Hacker ve Caner'in evi, bakın. Hacker <laughs> burada ve Caner de burada. Şimdi gidelim arkadaşlar. Madenimizi yapalım. Bir dakika, şunları sandıkları bir gün böyle düzenleriz arkadaşlar. Şimdi bu arada arkadaşlar şöyle şimdi neyse işte elinden geldiği kadar pişer işte. O değil de arkadaşlar, şimdi böyle yeni bir tane de kazma yapmam lazım da önce bir demir kazma almam lazım. Birkaç tane demir alalım. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani inşallah maden falan da buluruz. İşte bu. Hadi bir tane daha demir çık, bir tane daha hadi. Arkadaşlar yani bir de böyle maden bulmak da çok zor. Eyvah eyvah. Durun arkadaşlar, bir yağmuru bir keselim. Sonra yaratıklar geliyor yani. Bunlar da şimdi sıkıntı mıkıntı yaratmasın. Tamam. Tamam ama akşam oluyor. Neyse akşam bir olsun. Acelemiz yok. Acele işe şeytan karışır. Bir dakika. Şimdi demir kazma, evet. İşte bu. Ulan daha uyuyamıyorduk be. Daha akşam tam olmadı herhalde. Şöyle hatta direkt gündüz yapalım da arkadaşlar da direkt böyle çabucak. Ana tüccarla ama. Oo. Şimdi arkadaşlar bir gidelim. Bir saniye. Öncelikle şu kazmamızın canı bitsin. Malum arkadaşlar israfa hayır. İsrafa karşıyım. İsrafa hayır. Şimdi arkadaşlar inelim bir hızlıca. Şöyle aşağıyı bir şekilde kıralım da inşallah güzel bir maden çıkar. Bir tık daha, Allah. Kazmamızın işi bitti arkadaşlar. Neyse. İnşallah direkt bir maden buluruz. Arkadaşlar ben çok Minecraft'ta sevmediğim şey aşağı katlarda toprak olması ya.
Aşırı derinde de toprak olması hiç iyi de olmuyor Minecraft yani. Gerçekten nasıl iyi bir olur kötü mü olur bilmiyorum yani. Bence iyi olur yani. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu meşalemizi koyduk. Ulan demir bile yok be. Sanırım arkadaşlar maden bulmak zor galiba yani. Zannettiğimden de zor çıktı. Gerçi böyle birkaç kere maden buldum da aklıma bir şey geldi arkadaşlar. İzleyici modu kullanacağım tabii ki. Şimdi arkadaşlar izleyici modu merak ediyorsanız yani bilmeyen için söylüyorum. İzleyici modu böyle hardcore seviyelerinde böyle kaybedince falan yani oraya geri dirilemiyorsunuz yani hardcore'da. Ya sadece oyunu izleyebiliyorsunuz. Bir saniye. Maden haritası çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir madende böyle harita marita çıkarmaya çalışıyorum ama yerlerde de, aha bir dakika. Şimdi 2 blok 3 4 5 blok gitsek aşağı bir derin kassam madeni buldum arkadaşlar. Madeni buldum. Lan dur dur. Ne yaptık biz, dur. Heh. 1 2 3 4 5. Tamam, önceki şunu bir, oha, kömür. Kömür lazım olur arkadaşlar. Ana malzeme kömürdür arkadaşlar yani. Bence arkadaşlar ana malzeme, en önemli ana malzeme her zaman kömürdür yani. Düşünsenize arkadaşlar mesela yani kömürünüz yok ve ısınmaya çalışacaksınız yani. Yani ısınmak da işte yani kömürsüz ısınamazsın ama yani doğalgazla ısınabilirsin yani. Gerçi doğalgazsız da ısınamazsın ve yani neyse. Şimdi aşağı inelim. Bir saniye arkadaşlar, bir merdiven yapmam lazım. Şöyle bir dakika. Garip grup bir maden oldu da neyse. Öncelikle arkadaşlar bir merdiven yapmam lazım. Her neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde madeni tamamlayacağım. Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Ama arkadaşlar yani bir nevi burada bir maden yani aşağısı da bir maden. Şimdi arkadaşlar madenimizin kapısını yapalım ve Ondan sonra tabelamızı yapıp Teroka Adası madeni diyelim. Oo, güzel isim he. Şimdi arkadaşlar şöyle bayağı bir taşı, kırık taşımız olduğu için arkadaşlar böyle girişi yapabiliyoruz. Bir. Evet arkadaşlar, şimdi bir bitirelim böyle madenimizi. Şimdi arkadaşlar şöyle ha. Bir saniye şöyle düzeltek. Bir dakika, bir tık daha böyle büyük yaparsak, yani bir tık daha uzun yaparsak çok daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar bir dakika şöyle, bir dakika kapımızı da alalım arkadaşlar. Bir saniye şöyle hızlı hızlı tabela yapabiliriz herhalde arkadaşlar. Tabela, tabela, tabela. Şu tabela nerede arkadaşlar? Hadi be, bir odunumuz eksik, dur. Bir odun eksik. Bir tahta diyecektim, pardon. Odun ne ya? Tamam. Kapı da, şurada kapı da vardı, bir dakika. Kapı, ha kapı. Meşe kapı. Şimdi arkadaşlar önceki kapımızı bir alalım. Şimdi ondan sonra da şöyle Teroka Adası madeni. Teroka Adası madenimiz hayırlı uğurlu olsun. İşte bu. Her neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir sonraki Minecraft bölümlerini kaçırmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir saniye, bir dakika. Bir dakika, öncelikle şu demirlerimizi bir alalım. Oo, sandığımız iyice bir doldu he. Maşallah maşallah. <laughs> Nazar değmesin inşallah. Şimdi arkadaşlar şöyle. Heh. Demir kazmamızla altın parçacıklarını toplayalım. Şimdi koş koş koş. O zaman arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir saniye. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Seviliyorsunuz. Seviliyorsunuz.